Adres versinler. Hako tak tak baba iki kurşun umrum değil, hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar.
Herkese selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda pokerleri alacağız. Şu an Kuzgun'un hesabındayız. Kendisi yaklaşık dört aydır pokerleri bekliyor. Ve bunun için aramızın bozulduğu da oldu. Ama en sonunda mutlu son nihayet geldi ve dört K elmasımız mevcut. Videodan önce dayanamayıp iki K kendisi basmış ama çıkaramamış. Videoyu geçmeden önce F F Kuzgun adlı klanımız mevcut. Klan kimliğini yazaraktan istek atabilirsiniz. Tak ve klan savaşları zorunlu, haberiniz olsun. Ve artık videomuza geçelim. Evet millet, şöyle bir şans otomatımıza girelim ve artık pokerler etkinliğini görelim. Görüyorsunuz bıçak arkadaşlar ve iki yüz çevirmede garanti, yetmiş dokuzu tamamlanılmış, yüz otuz beş tane jetonumuz mevcut görüyorsunuz. Burada kendisi sarı poker M P kırk istiyor ama bakalım hangisi çıkacak. Jetonlarımız görüyorsunuz bu şekilde tamamen şaşırtmacılı bir şekilde oldu. Hemen güncellemenin bir gün sonrasında oldu. Şöyle on artı bir çevirmemizi yaptık, hızlı bir şekilde bakalım verecek mi? yetmiş dokuz çevirme olasılığı yüksek bence ve on dokuz jeton aldık. Yani üç yüz çevirmeye bu jeton gerçekten çok düşük diye düşünüyorum. Şöyle bir kafamda hesaplamaya çalışacağım. yüz elli dört jetonumuz oldu, tamam diyelim. Şöyle bir şans otomatından, altın otomatından güzel bir birkaç çevirme yapalım ki şansımız yükselsin. Tekrardan pokerlere gelelim. Ve buraya on artı bir çevirmemizi tekrar yapalım. Bakalım çıkacak jeton, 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 e, jeton bakalım kaç. Ve otuz dört jeton çıktı. Yani ona göre bakarsan iki katı. Şöyle pokerlerimizin üstüne tıklayalım ki tekrardan bir fiş harcayalım altın otomatında ve tekrardan pokerlere gelelim. Şöyle yüz garanti çevirmesini geçtik. Tekrardan jetonlar çıkıyor. Yani kesin olarak iki yüz çevirmeyi tamamlayacağız, farkındayım. Ve kaç jeton aldık? on beş jeton, bayağı düşük aldık. Şöyle ne yapalım? Tekrardan pokerlere tıklayalım. Yani biraz ne yapalım? Çık gir mi yapsak artık? Emin değilim. Tekrardan hadi on artı bir çevirmemizi yapalım. Jeton, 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 jeton. Yani pokerlerin üstünden geçmiyor sanırım hatta. on yedi jeton aldık. Çok düşük. Tekrardan bir yapalım. Hadi bakalım. Ya jeton veriyor sürekli. Hadi ya bir gözünü seveyim, bir poker ver artık. Yapma. on beş jeton. Jetonlarımız gerçekten çok düşük. Kaç jeton oldu? iki yüz otuz beş jeton. Tamam, alabiliyoruz. Ama yapmayalım. Şöyle fişimiz bitmiş. Bakalım tekrardan. Tamam. Çeviri alabiliyoruz ama yapmayacağız. Bu olasılığımızı, yani şansımızı düşürür. O yüzden önce bir çıkarmayı deneyeceğiz. Şöyle ne yapalım? Tıklayalım ya üzerlerine. En azından belki bir şey olur. Tekrar on artı bir çevirme. Jetonları sürekli atıyor. Hadi ya gözünü seveyim, ver artık bir şey. Ve on sekiz jeton verdi. Çok düşük.
yüzde kırk beş tamamladık çevirmeyi. Hadi bakalım tekrar on altı bir çevirme. Yapma be. Yine vermedi. Ya neden böyle oluyor? Hadi bakalım. yüz elli çevirmeyi tamamladık. Bayağı iki bin elmasımız kaldı. Ne oldu? on altı jeton aldık. Yani biraz daha şey olsun. Tıklayalım tekrardan. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Hadi, hadi, hadi. Heyecanlanıyoruz çünkü bayağı bir <laughs> şey oldu. Bakalım üç yüz jetonumuz oldu. Bayağı iyi. Şöyle tekrar edelim. Hadi, hadi gözünü seveyim. Hadi ya, ver ya. E ne kaldı? iki yüz çevirmeyi neredeyse tamamladık ya. Tekrardan bir otuz çevirme yapalım. Şöyle onluk bir. Şöyle en son bir onluk yapacağız ve artık bitecek. Yani <laughs> bilemiyorum, basalım mı artık? Yapma be, keşke şey verseydi ya. Güzel verseydi. Ama iki yüz çevirmede garanti olarak alacağız. Sonra da jetonla takas edeceğiz. Umarım sarı verir diyorum. Yapalım mı? Hadi artık bastık. Hadi jeton, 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 jeton ve mavi verdi. Yine de bu da gerçekten çok güzel. Çok iyi oldu mavi vermesi. Yine de güzel. Sarı verseydi daha iyi olurdu. Çünkü daha güzel bir görünüyor. Şöyle hemen silah otomatına girelim ve kuşanalım. Şöyle mavi de kuşandık. Üf, çok güzel duruyor ya. Baya güzel. Arka planla da uyumlu oldu. Onu size söyleyeyim. Birkaç tane ifademizi de çekelim. Bu hesap gerçekten dolu bir hesap. Şöyle ne yapalım? Tekrardan şans otomatına girelim. Ve buradan takas edelim ve özelliklere bakalım. Hasar iki, menzil bir. Yani yeşil de gayet güzel burada. Baktığımız zaman kırmızı burada isabetli iki, hasar bir. Mavi de burada mevcut. Bu da diğer mavi. Şöyle ne yapalım? Bence en mantıklı burada yeşil değil mi? Yanlış değilsek. Burada bence yeşili almamız daha mantıklı olur. Şöyle ne yapalım? Burada yeşili bence takas edelim. Şöyle yaptık, takas ettik ve aldık. Tamam, çok iyi. Şöyle aldık yeşili de. Evet. Şimdi bakıyoruz burada tekrardan kırmızı ama kırmızı için iki yüz jeton gerekiyor. yüz on beş jetonumuz mevcut. Şöyle ne yapsak? bin iki yüz elması bassak çıkarır mıyız? Bence yeter ya. Yapmayalım artık daha bir şey. Şöyle ne yapalım sizinle bakalım neler var. Ya mistik mağazamız mevcut. Mistik mağazadan birkaç eşya alalım ya. Ha, elim çarptı. Dur tekrardan girelim ve burada bakalım ne alabiliriz. İfade mi alsak, ne alsak? Silahlar çok da önemli değil. Şuradaki ifadeyi alalım. Bu da gayet güzel bir ifadeye benziyor.
Yani tamam, dursun mu burada? Bizim için iyi olur. Ne yapalım? Şu paketi de alalım, ana paketi. O kadar güzel olmasa da alalım. Şöyle görüyorsunuz. Yani çok güzel paketler gelmemiş ama yine de sandıkta bulunsun. Bakalım daha ne alabilir miyiz? Güzel bir şey var mı? Onu arıyorum. Bakalım ifadeyi mi alsak şuradaki? yüz seksen bir. Ya da boş verelim ya. Ya da alak mı lan? Alak alak ya. Hadi gel alalım. <laughs> İçimde kalmasın. yüz seksen bir elmas zaten sonra da gidebilir. Bakalım paket, buradaki eski paket geri ücretsiz verilmiş zaten. Bomboş bir şey. Tamam. En iyi zaten ifade burada, bakalım. Ya güzel ya. İfadeyi alalım ya. Hadi alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, bu da güzel. Ne yapalım? Ee, beş yüz otuz iki elmasımız kaldı. Şöyle bakalım etkinliklere daha yapabileceğimiz bir şey var mı? Hayır. Daha Evo'lara bassak yok. Evo'lara gerek yok. Basmayalım artık bir şeye. Şöyle beş yüz otuz iki elmasımız artık bence boya, gelecek boya pası kalsın. Şu anki boya pası zaten almışız. Şöyle gelecek, e, boya pasımıza kalsın beş yüz otuz iki elmasımız. Ve videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.